Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökkuşağı ispinozu bakımı, yetiştirilmesi, keyfi nasıl olur? Size ne gibi heyecanlar, artılar, eksiler katar? Bunları sizinle paylaşacağım. Çok zor ama çok keyifli bir hobidir. Gördüğünüz gibi renklerin sınırı yok arkadaşlar. Bu kuşlarda renk sınırı yok. Gördüğünüz gibi her şey, her renk, her desen mümkün. Bu kısım damızlık bölümümüz. Burada eşlemeler yapıyoruz. Bakalım burada ne var? Burada annemiz yatıyor. Şöyle seni biraz kaldıracağım. Evet arkadaşlar. Yavrularımız bir, iki, üç, dört tane.